Valor is engraved in my soul.
Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Az önce bir tane maçtan çıktım.
5 seconds till the enemy reaches
Kadite oynuyordum. 10 kill aldım. 15 tane asist yaptım. Maçı taşıyabilmek adına, taşıyabilmek namına her şeyi yaptım abi. Ama bazen abi ne yaparsan olmuyor. Kaybeden takımın MVP'si oldum. Dedik ya hani iyi ki bir kasacağız. TR sıralaması yaklaşıyor. Bir TR'ye sokalım. Globalde bir yerlere gelsin falan. Maçı çok güzel getirdik bir noktaya abi. Ondan sonra maçın böyle kopma anı, tamam mı? Artık hata yaparsan ya hata hata kabul etmiyor artık, tamam mı? Maçın öyle bir noktasındayız. Bizim takımda Hayabusa vardı. Öldüm ben abi bu arada. Ya Allah'ım yarabbim ya. Bir saniye abi, şunu kapatalım şimdi, bize sövmeye başlarlar. Yaptığın tek hatada başlıyorlar abi spamlamaya. Böyle saçma sapan bir insanımız var. Neyse. Maçın son anında Hayabusa vardı takımımızda. Gitti. Hayabusa ile 5 kişinin arasına bir daldı herif. Attı ultisini. Kimseyi kesemeden de öldü abi. Maçı kaybettik onun ardından. Takımını da sattırdı. Biz de peşinden gittik falan böyle. Saçma sapan bir maç oldu yani. Üzdü. Maç çok güzeldi. Çok keyifli bir maçtı ama üzdü yani kaybetmiş olmak. Çünkü çok rahat kazanabilirdik. Akıllı oynasaydı insanlar. İşte bu da hani oyuna sola girmenin sıkıntısı. Mesela takımımızda bir tane Franco vardı, tamam mı? Böyle kayda alıp size göstermek isterdim. Hani adamın yazdığı şeyleri. Maçın daha 30. saniyesi. Başladık zaten, 6'da sur verirseniz yazdı. Maç devam etti işte. Birkaç dakika geçti. Birinci, ikinci dakikada insanlara hakaret ediyor, küfür ediyor, konuşuyor ters ters. Negatifliyor, toksikliyor. Siz bir şöyle abi hepiniz bir saygı duruşunda durun. Sen de dur. Ama beni takım görse, takım beni görse var ya neler olacak. Takım beni görse neler olacak. Sokmuyorum adamları bu arada gördüğünüz gibi abi. Valir çok bozuk bir çar. Karşıda Lin, işte Link'tir, Lance'tır. O tarz çarlar yoksa bana geliyor zannettim ya. O tarz arkaya sarkacak suikastçılar yoksa çok güzel iş yapabiliyorsunuz abi. Bir tık daha agresif oynamam lazımdı benim normalde de. Kanka atarsan yaparız bir şeyler. Tamam, sıkıntı yok. Şunu bir almak istiyorum ya. Tamam, başa çıktı oradan. Şurada bir duralım abi bir tık. Kastıktan sonra late game'de cidden çok vuruyor bizim çar.
Oğlum adamı niye fırlattın? Orada Saber var abi. Girdik mi? Tamam abi girelim. Ultimizle Saber'ın ultisinden çıkıp W'muzdan hemen itebiliyoruz onu. Onun henüz zıplatması falan. Ne? Sen ciddi olamazsın. Ya sen gittin gerçekten Vale'yi mi kaptırdın o kaplumbağayı ya? <laughs> Ya kardeşim sana var ya tek kelam etmeyeceğim ya. Vallahi tek kelam etmeyeceğim ya. Ne desem boş. Adam gitti Vale'ye kaplumbağayı çaldırdı ya. Şaka gibisin oğlum sen. Vallahi yazık kafana. Şunu bir ye abi sen. Şunu da bir ye. Yanmaya artık neye ölüyorsun bilmiyorum da. Sen de bir burada ye bunu. Yat oğlum aşağıya. Benim Q'mu iki kere yiyen adam olduğu yere sabitleniyor abi. Birinci skill'imi mesela birine vurdum diyelim. Yedi tamam mı? Stake'im tekrardan ikiye çıkıyor. Vurduğunuz zaman birine, minyona veya başka bir şeye vurmazsanız eğer, birinci skill'i birine vurduğunuz zaman sınırsız vurabilirsiniz abi. Birine vuruyorsanız sınırsız vurabilirsiniz. Yeter ki adama vurun abi. Q'nuz durmadan tetikleniyor. Düşman kayıp bu arada. Düşman kaybı ne güzel attım gördünüz. Ya şimdi aşağıda görüşünü alamıyorum Vale'nin hala da. Şu yandaki çalıda olabilir. Kankam düşman kaybımı attım ben sana. Hilda ile beraber girdik bu arada biz. Şimdi şöyle bir şey var. Tankım yanımda değil. O çalıya çırpıya girersem kendimizi bir saflaştıralım. Sen bana hiçbir şey yapamazsın oğlum. Ben zaten senin gibi çarlar için aldım. Sen de bir uza babacım. Siz bana hiçbir şey <laughs> yapamazsınız oğlum. Tamam çok güzel onu yatırdık. Abi çok bozuğum. Valir diyorum. Valir gerçekten çok güçlü bir çar. Benim göz bebeğimdi eskiden. Oyuna ilk başladığım dönemlerde çok fazla Valir oynardım. Ama şimdi işte metanın değişmesiyle mesela solo lane'lerden işte YZ gibi çarların oyuna gelmesiyle işte ne bileyim Link gibi hero'ların varlığı olduğu sürece Valir maalesef iş yapamıyor. Ama doğru zamanlarda doğru yerlerde pick atarsanız alırsanız bu çarı gerçekten çok güzel işler yapabilirsiniz. Şimdi şunu bir kapat babacım sen. Turtle var babacım, çaldırmayı düşünmezsen eğer oynarız. Bozdum orayı. Buna da oynadım. 7 o stun'ın. Sen de yat. Hepsine bam bam baba. Hepsine tertemiz vuruyoruz. Sokmayız onu buraya. Kanka onu kovalamayın, Turtle'a girin. Bırak onu. Gel Turtle'a. Smite'ın var mı güzel kardeşim? İnşallah Smite'ın vardır.
Tamam, slow'umuzu çıktık. Şimdi bunun üstüne bir de yakmayı çıkacağız. Vale base atıyordu. Vale'nin base'ini bozdu bizim oğlan. Tamam abi, almışsındır artık onu. Gayet güzel. Fena başlamadık. Bakalım bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Şimdi bunun hemen ardından bir yakma çıkacağım. Yakma ve slow muazzam tetikliyor abi. Hemen yukarıya oynayalım abi. Oynarız oraya. Çok da güzel oynarız. Ama çalıdan... Aha. Sen nesin ya? Hop. Yakaladım baba bunları. O bir. Buna da oyna. Yat oğlum aşağı. Orada ben bir adet maşa gördüm kardeşim. Maşa. Maşa. Keseceğiz bunu. Skill'imizi ıskaladık ya. Ay, oto skill attık orada. Kanka oraya bir şey yapamam ya sana. 2 saniye var. 2 saniye var. Tamam, kurda bir tık vurduk. Ötekine de vurduk. Gelemezler baba benim olduğum yere. Ben mesafemi koruduğum sürece bu adamların kafasını her türlü patlatırım. Sıfır sıkıntı. Şimdi bir base'imizi atacağız abi. Takımımızı arkadan arkadan desteklemeye, supportlamaya şu anlık devam ama birazdan öyle bir hasar vuracağım ki yok edeceğim. Yok yok. Yakaladığım iki tane Q attığım yok olacak ulti formundayken. Şimdi bir düşünelim abi. Rakibi bir bakalım. Rakipte 4 tane AD hasar vuran char var. 4 tane AD hasar demek bizim bir tane tanki item çıkabilme hakkımız var demek. Tamam. Vale'nin görüşünü aldım. Haritada tek dolaşmak istemiyorum aslında ama Jav benimle beraber yürüse onları yok ederiz. Bizim Hilda koridorunu yok etti bu arada. Saber. Kardeşim şunu bir ye. Ne yaptı o? Geldim oraya. Tamam. Skillimizi tutturamadık, onu biliyoruz. Kanka çık geriye. Ne yaptı o? Aa, beni yakaladı. Beni yakaladı ya. Çok fazla skill ıskaladım. Kötü oynadım burayı açıkçası. Hem de çok kötü oynadım. Birazcık daha dikkatli. Bir tık daha geriden oynamam lazım. Şimdi tamam. Roger düşsün. Tamam. Roger'ın düşmesi çok güzel oldu. Yalnız o maşa bayağı bir toplayabilir orayı. Aa, Hilda'mız var abi. Çok vuruyor. O da yattı. Abi çok güzelsin ya sese. <laughs> Bak bak. Ulti atıyor. Kendi ultisinin içine gidiyor. Vale güzel bir taktik yapıyor. Doğru. Hemen bir turtle yapalım baba. Adamın bufflarını mufflarını her şeyini alın. Red'ini de alın abi onun. Her şeyini alın. Tertemiz oyunumuza bakalım. Uzun zamandır raftaydı bu hero. Bayağıdır oynamıyordum. Ama dediğim gibi çok eğlenceli, çok güçlü. Rakipte savaşçı ağırlıklı hero'lar varsa yok ediyorsunuz. Maşa'nın görüşünü alıyoruz.
Destroyed a turret.
Kanka geldim sana, sendeyim. Hemen aldık fiskesini onun. Tamam, sıkıntı yok. Ne yapıyorsun sen? Seni yok ederim ki. Ya ADC'lerle falan karşılıklı birebir takaslara girdiğiniz zaman çok güçlüsünüz bu arada. Onu da söyleyeyim. Şu Roger'a bir tane vuralım. Bir tane daha vuralım. Yat oğlum. Sabitledim onu. Çok güzel abi. Saber geliyor. Saber geliyor. Kafasına vur kanka onun. Kaçmayı tercih etti. Ona yakalanmayalım. Oo. Bozuk kardeşimiz kendini gösterdi. <laughs> Şöyle bir baitledim ama. Arkamda biri var sanmıştır herhalde, öyle base atıyorum rahat rahat diye. Valire abi şu 3 itemi. Slow'u, yakmayı, ardından da yankıyı çıktığınız zaman ciddi anlamda çok vuruyorsunuz. Baya baya vuruyorsunuz ama skill gerektiriyor. Yani skill shot atıyorsunuz abi siz. Skill shot attığınız için de oynarız onu. Geldim baba. Hop. Tamam, o yattı. Hiç şansı yok. Çok güzel. Bizi kesme sevdasından ötürü sattı o arkadaş. Kardeşim. Sana da çok vururum. Ay, bu adam bizi arkaladı yine ya. Görmedim ben. İnanır mısınız? Bana nereden geldiğini bile bilmiyorum Saber'ın ya. Hiç dikkat etmedim abi haritaya. Çok güzel arkalamış, yılanlamış. Toplu durursak, yani Hilda, Jav benim etrafımda durursa abi takımı oynatabilirim. Gayet güzel oyunumuzu yaparız yani. Maça split atıyor abi. Bir kişi üste baksın. Zaten YSS'miz şu anda çok kastı. 7-0-5 oynuyor. Double'ını da attı. Bu saatten sonra YSS'yi durdurmaları zor. Erken bir lord alsak maçı da bitirebiliriz.
Our turret is under attack. Your team destroyed a turret.
Açıkçası erken lord alabiliriz abi. Defitemi şu anlık çıkmayacağım. Yankı'yı da çıkacağım abi. Abi Maşa'yı da kesti bizim oğlan. Çok güzel. Gel bana doğru Hilda. Girin abi lord'a. Girin abi lord'a. Hiç düşünmeyin bile ya. Gelemezler.
Ally has slain Lord.
Üf, çok güzel hasarladık da. Minyon girdi işte. Skillimizin yanmaya öldü o. Skillimizin önüne minyon geldiği zaman maalesef stake'imizi kaybediyoruz. Yani 2 stack'se 1'e düşüyor. 1 stack'se 0'a düşüyor ve onun bir dolma süresi var. Maalesef onu beklemek zorunda kalıyoruz. Şu anda benim için herhangi bir sıkıntı yok. Valeden skill yemediğimiz sürece bize bir şey yapamazlar. Alalım abi burayı. Stake'im 2 olsun. Açacağım ultimi. Tamam, çok erken attı ultisine.
Tamam, yakaladım onu ben. Atar o aşağıya. Oy, yanmaya öldü. Saf attım, çıkıyorum abi hızlı hızlı. Mesela şu... Aha. Güzel, yakalayamadık biz ama bizimkiler yatırdılar onu direkt zaten yere. Bir base atacağım. Riskte kalmanın bir anlamı yok abi şu noktada. Şu minyonları itelim. Ya base atıp olaylardan uzak kalmak da istemiyorum şu anda abi. Çok güzel çünkü bitireceğiz maçı. Atmayayım abi base. Tamam, Change'de triple attı. Odada arkadaş bana şöyle demişti. Sen Valir alıyorsun kardeşim de neye alıyorsun? Yani kimi slowlayacaksın dedi. Abi Valir slow'dan ibaret bir hero değil. Onu net bir şekilde size söyleyeyim. Şöyle ikinci skill'i de yapıştırdım ona. Bitirebiliriz abi rahat rahat. Kim geliyor? İtelim onu hemen. Hop. Ya yine niye ben ya? O kadar kişinin arasında geldim bana mı ya? Hey Allah'ım, yankımızı da çıkalım da orada gözüksün. <laughs> Kanka Valir çok keyifli. Çok severek oynadığım bir şey. Normalde erken oyunda muazzam bir agresif yapabiliyorsunuz. Çünkü direkt bir level olduğunuz zamanda bile dediğim gibi Q'yu tutturduğunuz zaman sınırsız skill'iniz var. Jungle basabiliyorsunuz. Orman basabiliyorsunuz. Erken oyun hasarı çok yüksek yakaladığınız zaman rakibi. Bence güzel bir maçtı. Keyifli bir maçtı. Dediğim gibi ben yani kanalda bir video paylaşmak için illaki şey olmasına gerek yok. Hani MVP olmama, altın olmama veya maçı kazanmama gerek yok. Kaybettiğim güzel bir maçı kayda almışsam eğer, hani eğer güzel bir maçsa paylaşırım. Sıkıntı yok. Bir süredir farklı bir hero atmıyordum. Şimdi Valir'le başladık. Valir'i atalım abi. Bu videoyu paylaşayım ben. Ardından başka hero'lar da gelecek. Eudora gelecek. Yani mid'i atacağım önce. Mage'leri atacağım. Ondan sonra ormana kayacağım yavaş yavaş. Vale önceden atmıştım. Bir Vale atarız. Valir attık şimdi. Change atarız. Eudora atarız. Aurora atarız. Lilia atmak istiyorum. Zaten Kadita bizim bir numaralı main hero'muz. Çok sevdiğimiz bir hero. Keyifli. Onu da atarız tekrardan. Durum bu şekilde arkadaşlar. Çok büyük bir hasarımız yok ama rakibi çok fena spamlıyorsunuz. Çok fena stunlıyorsunuz, yoruyorsunuz. Keyifliydi. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız videoya bir like atmanızı rica edeceğim. Aynı zamanda abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Düzenli olarak video atmaya çalışıyorum. Videolardan da haberdar olmak için neredeydi? Orada bir tane zil var. Zili açıyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz arkadaşlar.